Babaanneciğim, hoş geldin.
Prensesim benim.
Hoş geldin.
Berin Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhaba yavrum. İnşallah hoş bulmuşuzdur.
<laughs> İnşallah. Buyurun.
Yardımcı olayım babaanne.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Teşekkür ederim hayatım.
Ne var ne yok? Nereden başlayacağınızı bilemiyor musunuz yoksa? Ha?
Öyle oldu.
Sizin karşınızda konuşmak da pek kolay değil Berin Hanımcığım.
Ah, Onurcuğum, senin gibi koskoca dop dolu amfilere ders veren bir profesör mü söylüyor bunu? Yapma yavrum.
Babaanneciğim, nasıl buldun mekanı? Beğendin mi? Doğru seçim yapabilmiş miyim?
Benim güzel oğlum, aslan oğlum. Sen seçersin de yanlış bir şey olur mu? Hı?
Canım babaannem.
Hadi afiyet olsun. Ver canım, ver kuzum.
Eline sağlık.
Ha, Serra kuzum, senin arkadaşının doğum günü şeysi nasıl geçti? Eğlendin mi bari?
Evet. Annesini hasta yatağında unutacak kadar eğlenmiş Binnaz. Çok eğlenmiş.
Oo Serra, ne fındıklar kırdın doğru söyle. Ya anneni bile bu kadar kızdırdığına göre. Hı. Anne ne yapıyorsun? Yeter ya.
Binnaz'ın börek bile yapmış.
Hı?
Ellerine sağlık canım benim.
Afiyet olsun, afiyet olsun canım. Hadi al.
<laughs> Sohbetinizi çok özlemişim gerçekten Berin Hanım. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Çok zarifsin Onurcuğum. Ben de sizleri çok özlemişim çocuklar.
Sizinle sohbet de bir ayrıcalık ama.
Ah, çok teşekkür ederim canım. Dünyanın en pahalı şeyi nedir çocuklar biliyor musunuz?
Nedir babaanneciğim?
Tecrübedir. Tecrübe. Karşılığını da hayatınızla ödersiniz. Ve ödediğinizin bedelini asla geri alamazsınız. Sonra geriye dönüp baktığınız zaman tecrübeli, bilge ama yalnız bir ihtiyar görürsünüz.
Ya babaanneciğim, yalnız yaşlı. Ne gerek var bunlara, aşk olsun. Sen var ya sen benim hiç yaşlanmayan kraliçemsin.
Sen benim bir tane oğlumsun.
Kıskanıyorum ama yavaş yavaş. Hep Selim, hep Selim.
Ah Nilcim, siz ikiniz benim en kıymetli varlıklarımsınız. Onurcuğum, Nil'e iyi davrandığın sürece sen de bu ekibe dahilsin yavrum.
Duy Onurcuğum.
Çocuklar, hiç kimsenin sizi üzmesine izin vermem. Sizi üzenler karşılarında aslan gibi babaannenizi bulur. Unutmayın bunu.
Babaanneciğim, bir tanesi.
İyi ki varsın.
Aa kuzum benim ya. Sen çok mu yoruldun?
Ay yoruldum vallahi ya. Otelin sahibi gelecek dediler. Hazırlan hazırlan bitmedi. Canımız çıktı.
Oh, 10 dönüm bostan, yan gel yat Osman. Ya, kıyak iş be, otel sahibi olmakta ya. Hı. Üf, anne yeter ya, geldiğimizden beri vuru vuru mu ararttın ya.
Ya sabır ya selamet, yarım aklım sana emanet. Allah'ım kızım doğru düzgün konuşsana yeter, yeter.
Serra? Otel sahibi kimmiş?
Vallahi Bozak Holding iştirakından dediler ama İzmirli bir ailedenmiş. O kadar biliyorum.
Bozak Holding mi?
İzmir'den geldi bugün. Biz böyle kerli ferli bir adam bekliyorduk ama <laughs> bayağı yaşlı başlı bir kadıncağız çıktı. Kraliyet ailesi mensubu diyebiliriz.
Neymiş ki adı?
Berrin.
Ya Berrin de tam zengin ismi be. Mesela Fatma'da hiç zengin ismi duymadım ya da Binnaz.
Allah Allah. Bozak Holding bana hiç yabancı gelmiyor. Berrin Kutlusay.
<laughs> Yok artık. Anne sende de her şeyi Selim'le bağdaştırma huyu oldu ya.
Babaannemi bu kez çok yorgun gördüm.
Yol yorgunluğudur.
Yok öyle değil. Yani kısacık bir mesafede bile nefes nefese kaldı. Böyle değildi önceden.
Kızım geri gitmiyoruz. Yani yaşlanıyoruz zamanla. Çok normal. Nasıl geçti yemeğiniz?
Çok güldük, çok güzeldi.
Ya al işte. Formundaymış demek ki Berrin Sultan.
Sorma. Otel çalışanlarını teftiş ayağına yaptıklarını anlatınca koptuk gülmekten.
Ya bilmez miyim? Yarısı gerçekse yarısı muzurluğundandır o titizlenmenin.
Bozak Holding'le ilgili hisse devri yapacağından bahsetti. Sen biliyor muydun?
Yo, haberim yok. Anneme babasından kalma bir şirket Bozak Holding. İçinde New Class otelleri var. Sel şarapları. Bir de Bozak Tarımı tabii ki.
Okul bitince gel başına geç dedi Selim'e.
Gerçekten mi?
Sen ne diyorsun buna?
Babaannemin anlattıklarını dinlerken Selim'in mutluluğunu görmek beni de çok mutlu etti. Görsen planlar yapıp durdular yemek boyunca. Çok şekerlerdi.
Hiç kıskanmadın mı kardeşini?
Kim derdi ki o yaratık yerine Nilgün'ü bulup evlenseydi diyeceğimi. Tahmin bile edemezdim.